Bunun için sıkıntı yok.
Sonlar geçiyor aramızdan.
Nerede bunun uygulamaları?
Uygulama.
Uygulamalar, tamam mı? Bu uygulamaları göster diyor. Sonra buradan hangilerini indirdik? Computer Launcher iki. Bunun izinlerini bir verelim. Hepsini depolamaya izin ver. Kameraya izin ver. Tamam mı? Sonra şeye gidelim. Hmm. Mi Control Center nerede? Bulduk.
Video çekiyorlar.
Çeker sıkıntı yok.
Çekmiyor.
Çekiyor, görmüyor musun lan? Şurada Win yedi T M'ye gerek yok zaten. Şimdi ne yapacak? Erişebilirliği bulacak. Erişebilirlik. Bu tamam. Computer Launcher. Bu da tamam.
WhatsApp'a da izin ver bari, o neymiş?
E, G P WhatsApp diyor. Neyse, Gigabyte WhatsApp.
Ver ver onu.
Hileli mi?
Ne?
Şimdi dur. Şöyle kapattık. Sonra şuradan Computer Launcher ikiye girdik.
Yok bak bende P U B G iki tane var ha. Bunlar şeyler cennet.
Evet. Şu visit diyelim de sonra şuradan çıkalım.
<laughs> Ananı satayım, olur lan tablete.
Bir şey olmaz. Bak şimdi. Şuradan bak şuraya basıyor. Buradan ayarlara giriyor. Burada sistem git var. Tamam, orada varsayılan başlatıcı ayarla diyoruz. Computer Launcher iki var.
Bunu geriye sildiğinde şey düzelir mi?
Dur bak, dur. Bir daha ayarlayalım. Onu her zaman yapalım da. Ee, bunu uygulamayı silersen
He?
her zaman için kullan dedik. Dur bak.
Ne oldu lan?
Ama bilgisayar gibi oldu. Şuradan da izinleri falan verelim. Tamam mı? Dur. Şimdi buradan Win yedi T M'yi bulalım. Bunu Windows yedi yapalım.
Aman aman o kadar bilgisayar ya.
Şş, küfür neyim bitme. Buradan apply diyoruz.
Çünkü ben buna kendi ekran resimlerimi koyabileceğim ne? Ne internet yok.
Allah Allah. Light desek yok diyor.
Wi-Fi'den bağlasana seninkini.
Yok yok, yükle diyor da. Computer Launcher'ım açık. Ee, şöyle girelim, bir daha girelim temaya. Nerede Win yedi?
Siktir lan, ne oldu tableti ver lan. Tamam Kadir seninkileri de yaparım getirdi.
Ben yaparım.
Hmm, bunu apply diyordum.
Ne oldu bağım la oradan?
Baba. Buraya ne oldu lan?
Evet, kontrol center. Dur. Neyse temayı sonra ayarlarız. Biz şimdi şuradan bir
Oyunların tamamı bu kadar mıymış?
şurada Mi Control Center yapalım da. Şimdi ayarlayalım az çok bir şeylerle. Ver. Önce şu kompütürü de açalım. İzin ver. Şunu da açalım.
Zoomlar geçiyor aramızdan.
Şimdi yerleşim diyelim. Saat tarihi göster.
Her hepsine böyle şarjı niye gösterirsin? Kaç? doksan dokuz. <laughs>
Dur şimdi burada bildirim renklerini de ayarlayalım. Şimdi arka plan rengini bir kara yapalım.
Mavi yap lan, ben mavi severim. Şaka lan şaka şaka.
Tamam mı? Bildirim arka plan rengini
Kırmızı dursun. Hiç bak.
şuradan bildirim geldi mi kırmızı gösterir. Kaydırgaç rengini de kırmızı yapalım. Allow diyelim. İzin ver diyelim. Tamam mı? Dur bir daha deneyelim, yapacak mı? Tamam. on numara oldu. Bu da tamam.
Parlaklığı niye böyle koparttı lan?
Karartır.
Karardı oğlum tablet.
Arka planı karartıyor.
Nasıl?
Dur. Buradan da bütün uygulamaları ekleyelim de.
Zoomlar geçiyor aramızdan.
Ekran kilidi yapalım.
Hı?
Öyle değil lan. Aç bir. Bir daha aç.
Nerede ekran kilitli?
En altta.
Ekran kilitledi. Açmamış lan şifreni. Açtı. Şimdi, şimdi şuradan bir tema ayarları yapalım bir.
Abo, tablet bir değişik oldu.
Hmm, Computer Launcher diyor. Videoyu bir duraklatalım şu an.
Kekemize fazla.
Şunu.
Alayı bozar.
Al sana Windows yedi. Dur bir de dur. Şu otomatik ekranı döndürmek iyi. Dur. Bunu bir de şöyle yapalım.
<laughs> Ne oluyor, bilgisayar mı yapacağım?
Ama bilgisayar gibi olsun.
Asiktir.
Bak şöyle yaptın mı uygulamanın hepsi burada gözükür.
<laughs> Nasıl yaptım bu?
Şimdi gelir bunlar hep.
Büyük nasıl yapacak?
Hı?
<laughs> Büyük böyle şey olmasını istiyorum.
Bak burada bildirimlerim var. Dur. Bunun da
Yaşar.
Ne?
Hayırdır, kim sokuyor? Sıyırdın.
<laughs> Aman oğlum tablet değişik geldi.
Sen öyle bir iki ay.
Ha, bu uygulama gelir şimdi.
Ne?
Dur.
Sen öyle bir iki ay gayrı hallet. Al iş anca alacak.
Tamamdır. Video buraya kadar kapatabiliriz. Hadi.